Merhabalar, 3. ayımıza ve 3. videomuza hoş geldiniz. Şu an tarih 26 Ocak 2007. Bugün mutluyum çünkü uzun bir süre sonra ilk kez yağmur yağdı. Bildiğiniz üzere doğru düzgün İstanbul'da hiç yağmur yağmamıştı şu zamana kadar. Zaten pek çok uzman bu yılın kurak geçeceğini söylüyordu. Bu yüzden bugün yağmur yağdığı için bir nebze bile mutluyum. Spekart olarak baktığımız vakit tabii ki de bu <laughs> aya çok güzel geçti benim ayım. Çünkü yeni bir proje fikri geldi aklıma. Bunun şu an temellerini kuruyorum ve arkadaki Caner de bana yardım ediyor aslında bu projede. Birazcık birlikte yapıyoruz gibi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Çok destekleyici yani her şeyde. Kendisi <laughs> arkadan birazcık kızardı. Böyle sus sus yapıyor bana. Çok birinin onu övmesini sevmez ama ben öveceğim. Çünkü yani takdir etmek gerekiyor onu da. Ama kendisi birazcık daha bana böyle bir kızgın bakmaya başlarsa her saniyede 10 kat bir arkada dayak yiyeceğim hissiyatı doğuyor içimde. O yüzden şimdilik bu kadar. Bir dahaki aya görüşmek üzere.